Merhaba sevgili Burç TV takipçileri. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Sizler için Ağustos ayı burçlarını tek tek kahve falımla yorumlamak istiyorum. Güzel olan, olumlu olan şeyleri kendimize alalım. Aldım ve kabul ettim diyelim. Bize uygun olmayan düşünceleri ise evrene yolladım diyerek falımıza başlayalım. Öncelikle Koç burcu için bakacağım falımı. O niyetle içtim ve kapattım kahve fincanımı. Şimdi Koç burcu olan takipçilerim ya da sevdiklerinden Koç burcu olanlar varsa dinleyebilirsiniz. Umarım size uyar falımız. Şimdi başlayalım. Evet, bazı yaralar alınmış gördüğüm kadarıyla Koç burçları. Bazı yaralar alınmış ancak savaşlardan güçlü çıkılmış. Koç burçları biliyorsunuz 12 burcun içinde en savaşçı, en lider ruhlu, en güçlü burçlardan bir tanesidir. Gerçekten bakın burada bir güçlenme söz konusu. Yani yaralardan, kayıplardan güçlü bir şekilde çıkma zamanı sizin için Ağustos ayında geliyor. Aynı zamanda rakiplerinizi susturacağınız bir döneme gireceksiniz. Şimdi öncelikle bazı sıkıntılardan geçmişsiniz. Bu sıkıntıların büyük bir çoğunluğunu atlatmışsınız sevgili Koç burçları. Büyük anlamda feraha çıkmışsınız. Kafanızdaki bazı kara bulutları dağıtmışsınız. Ancak bazı çözümleyemediğiniz konular da hala içinizde mevcut. Onları da en kısa zamanda çözümlemeniz dileğiyle. Şimdi falımızda neler çıkmış bir bakalım. Evet, iş hayatında rakiplerinizle karşı karşıya geleceğiniz durumlar söz konusu. Bakın şurada. Kalabalıkların içindesiniz. Onlarla iş hayatında daha hani dostça, yardımla böyle çözebileceğiniz durumlar var aslında. Yani didişmek ya da nasıl diyeyim kavga etmek yerine hani burnunuzun dikine gitmek ve benim dediğim olsun demek yerine karşılıklı iki taraf için de söylüyorum. Daha dostça, arkadaşça yaklaşarak çözebileceğiniz durumlar söz konusu olacak bu Ağustos ayı içinde. Hani buna dikkat ederseniz daha olumlu bir şekilde bu süreci atlatabilirsiniz. Yani bu aynı zamanda eğer çalışmıyorsanız kardeşler arası bir anlaşmazlığa da işaret edebilir. Böyle sanki bir şeyi tutmuşsunuz elinizle ve karşılıklı olarak onu çekiştiriyorsunuz gibi bir durum söz konusu. Yani bu anne babanızla da olabilir, kardeşleriniz arasında da olabilir. Böyle bir anlaşamama durumu söz konusu.
Umarım çok fazla böyle hani kavgaya çevirmeden iyi şekilde bunu çözebilirsiniz. Bir şeylerde sağlam ve ciddi adımlar atacağınız bir döneme giriyorsunuz Ağustos ayıyla birlikte. Yani bir flört durumunuz varsa bunun bir tık ötesine geçmek gibi olabilir. Hani ilişkide bir ciddiyet kazanmak olabilir. Yani bir adım fazlası böyle saygının da sevginin de böyle daha çok ön plana çıktığı bir ilişki içindesiniz ve bunda bir adım ötesine geçeceksiniz, öyle diyebilirim. Şurada bakın böyle büyük büyük şeyler çıkmış, hani insanlar çıkmış. Elbette onlar aslında o kadar büyük değiller ama siz onları böyle gözünüzde hani düşmanlıklar olarak büyütmüş olabilirsiniz. Yani böyle gizli düşmanlıklarınız olabilir. Perde arkası olan olayların gerçek yüzüyle yüzleşebilirsiniz Ağustos ayı içinde. Hani bu belki bir süreç, 5-6 aylık bir süreci de kapsayabilir. Yani yılın sonunu da bulabilir. Ağustos'tan itibaren böyle Aralık, Ocak aylarına kadar da sürebilecek böyle bir eski durumların su yüzüne çıkması mümkün olacak. Yani eskiden olan olayların yeni zamanda tekrardan böyle bir gündeme gelmesi gibi bir şey olacak. Ya da bu şöyle bir şey de olabilir. Yani geçmişte mesela hayal ettiğiniz şeyler böyle hani hafızanızda birikmiş ve siz onları tekrardan böyle su yüzüne çıkartıp o hayallerinizi gerçekleştirmek adına yeni adımlar atıyorsunuz da olabilir. Bu şekilde de olabilir. Biraz böyle hani iş yerinde ya da hayatınızda biraz böyle angarya işler ve sorumluluklar sizi bekliyor olacak Ağustos ayı içinde. Yani mesela bu şöyle bir şey de olabilir. Hani iş yerinde böyle sevmediğiniz işler üzerinize yıkılmış gibi hissedebilirsiniz. Başkasının işlerini yapıyormuş hissine kapılabilirsiniz. Hani bu cepte kalsın ama çalışmıyorsanız eğer hani böyle ailenizdeki insanlarla ilgili işler böyle sizin gündeminizde bu ay içinde yer alabilecek. Diyelim ki işte atıyorum işte kuzeninizin çocuğunun doğum günü var. Sizden yardım istedi. Geri çeviremediniz. Annenizin babanızın sağlık sorunları var. Hastaneye gitmek durumunda kaldınız bununla ilgili olarak. Devamlı böyle gittiniz geldiniz. Hani yoruldunuz vesaire. Bu tarz bir şeyler yaşayacaksınız Ağustos ayı içinde. Ve hani bu sağlık problemleriyle ilgili bir şeyse eğer, dediğim gibi anneniz, babanız ya da ailenizin fertlerinden biriyle ilgiliyse, yani iş gibi böyle bir getir götür halinde geçecek Ağustos ayınız. Siz getireceksiniz, siz götüreceksiniz. İşte onların ilacıdır, doktor takibidir, bunları böyle siz yapacaksınız eğer öyle bir durum söz konusuysa. Ya da değilse bile işte bir akrabalarınızla, yakınlarınızla böyle bir hani sizden rica edilen görevi yapmaya çalışacaksınız bu dönemde.
Geri çeviremeyeceğiniz yakınlıktaki insanlarla ilgili olacak bu. Biraz belirsiz süreçlerden geçeceksiniz. Netleşene kadar biraz böyle sizi daraltabilir bu gelişmeler Ağustos ayı içinde. Ama doğrudan sizi etkilemeyen, böyle sizi çok fazla üzmeyecek konular üzerinde olacak. Para konularında şanslı olacağınız bir ay Ağustos ayı. Yani gelirlerinizle ilgili mücadele etmeniz gereken bazı konular olabilir. Yani bu bir girişim olabilir, hobinizle ilgili olabilir, sporla ilgili çalışmalar olabilir. Geçmişte yaptığınız yatırımlarla ilgili sürecin devamlılığı da olabilir. Hep bakın geçmişten bahsettim. Çünkü hani Ağustos ayının verdiği etkiler sanırım bu şekilde. Yani hep bir geçmişe dönüklük çıkmış falınızda da. Hani geçmişte mesela bir yatırım yapmışsınızdır, bir yer almışsınızdır. Bununla ilgili bir süreç devam ediyordur. İşte yani böyle bir şeyden hani sürekliliği ve devamlılığı gelecek bunun yani. Öyle haberler alacaksınız bununla ilgili. Hani bu elinize hemen böyle para geçecek anlamında söylemiyorum ama geçmişte yaptığınız yatırımların sonuçlarıyla ilgili şeylerle, işlerle ilgilenmeye siz bu ay içinde, Ağustos ayı içinde devam edeceksiniz. Koç burçlarının zaten özelliğidir biliyorsunuz. Cesur olmak, lider olmak, aklına eseni estiği anda yapmak, istemek, işte hani korkusuzca girişimlerde bulunmak Koç burcunun en belirgin özelliklerinden. Ve siz de böyle bu ay içinde cesur adımlar atacaksınız. Bakın görüyorsunuz, böyle ayağa kalkıyorsunuz. Adeta diriliş içindesiniz. Yani böyle ayaklanmışsınız. Bir takım işler için yeni ve cesur adımlar atmak üzeresiniz. Bunların böyle başındasınız yani. Yolun başındasınız. Ama çok güzel adımlar olacak. Bakın karşısı böyle bir dağ gibi düşünün mesela. O dağa siz tırmanacaksınız yani. Böyle zirveye doğru adım adım adımlar atacaksınız. Böyle küçük adımlarla başlayıp ilerleyen zamanlarda daha da güzel şeyleri hani yaşayacaksınız ve hayatınıza dahil edeceksiniz. Bakın insanların yüzleri böyle size dönük çıkmış. Çünkü insanlar size yüzlerini dönmüş, sizleri izliyorlar. Çünkü siz yine gündemdesiniz. Koç burcu olarak işte dediğim gibi rakiplerinizle mücadele etmeniz gereken bir ay olacak Ağustos ayı. Hani onlara böyle gereken cevabı, ağzının payını vereceğiniz bir ay olacak Ağustos ayı sizin için. Bakın böyle size yüzünü dönmüş böyle insanlar var.
Ve sizin adımlarınızı izleyecekler. Güzel girişimlerde bulunabilirsiniz umarım. Fırsatları güzel değerlendirirseniz neden olmasın tabii ki de. Yani bu yeni bir sosyal çevre gibi de algılanabilir. Yani burada bakın hani siz bir giriş yapıyorsunuz, buradan emekleyip adımlıyorsunuz ve yeni insanların arasına katılıyorsunuz. Yani yeni bir işe girmek olabilir, eski bir işten çıkmak, yeni insanlarla tanışmak olabilir. Böyle etkiler altındasınız Ağustos ayı içinde. Sağlıkla ilgili böyle ertelediğiniz ve yine geçmişe dayanan bazı durumlar nüksedebilir. Eğer mide ve bağırsakla ilgili sorunlarınız varsa bununla ilgili şimdiye kadar ertelediğiniz bir kararı alıp bir tedavi sürecine başlayabilirsiniz. Bu bir ameliyat olabilir. Artık yani ne ile ilgiliyse artık bu karşınıza bu ay içinde çıkabilir. Şimdi tabağımızı da yorumlayalım sevgili Koç burcu takipçileri sizler için. Evet, biraz fikirleriniz bölünmüş. Böyle aklınızda 3-4 tane fikir var. Evet, fikirleriniz parça parça olmuş. Böyle 3-4 tane düşünceniz var aslında. Yeni ve güzel adım atmak istediğiniz 3-4 tane düşünceniz var. Bunları teker teker yoluna koyacaksınız. Böyle oturup düşündüğünüzde bazı konular var. Böyle ellerinizi sanki yumruk yapıp sıkmışsınız. Sizi böyle sıkan ve bunaltan bazı konularda yeni kararlar almak durumunda kalacaksınız bu ay içerisinde. Dediğim gibi bu biraz hani ailevi meseleleri de içeren şeyler olabilir. Çünkü yani etrafınız böyle insanlarla çevrili. Bunları da atlattığınız zaman Ağustos ayı size güzel gelecek. Yani aynı zamanda kısa gezi programları da almışsınız böyle. Hani istekleriniz var bu anlamda. Onları da gerçekleştireceğiniz bir ay olacak. Şurada bakın hani böyle sevdiğinizle yan yana olduğunuz, böyle omuz omuza olduğunuz bir ortamda olacaksınız. Belki küçük bir tatil olabilir onunla yapacak olduğunuz. Şöyle şanslı bir nokta var. Bakın şurada bir kısmetiniz geliyor böyle. Tez vakitte bakın gerçekleşecek olan küçük küçük böyle şanslarınız var. Onlar da moralinizi yükseltecek bu Ağustos ayı içerisinde. Umarım sizler için güzel bir ay olur sevgili Koç burcu takipçilerimiz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.